Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Hem uçma hem havuz parkurundayız. İkili parkurdayız. Bu parkur serimiz çok sevildi. Son zamanların en iyi serilerinden biri oldu diyebilirim. Bu ikili parkurlar, farklı farklı parkurları birleştireceğim. Bugün ise Jaguar ailesi ve Lotus ailesi. Jaguar XE, Jaguar F-Type ve Jaguar F-Pace bizlerle. İsimleri çok benziyor ama sıkı takipçilerimiz farklarını çok iyi biliyor. Burada Lotus'un Elise modelini görüyorsunuz. Yanında Lotus Evora var arkadaşlar. Mükemmel gözüküyor. Ve burada ise Lotus Evija. Bunlar da çok benziyor. Evora, Evija, Elise hep E ile başlıyor. Ama arabalar gerçekten çok güzel. Bugün Lotus vs Jaguar ailesiyle neredeyiz? Hem uçma hem de havuz parkurundayız. Önce örümceği izleyeceğiz. Jaguar ailesinden F-Type'i kullanacak. Daha sonra da diğer kahramanları izleyeceğiz. Bir bakalım. Bu araba çok yeni bir araba bu arada. 2021 veya 22 model olması lazım. Çok güçlü, inanılmaz hızlı bir araba. Şu an için izliyorsunuz. Bugün sürüklenme var bu arada arkadaşlar. Yani yere düştükten sonra sürüklenip, gaza basmak yok ama sürüklenip havuzun içine girerse başarılı sayılıyor. İlk başladığımızda bu parkurda öyle yapmamıştık biz. Daha sonra dedik ki size yorumlarda yazmışsınız. Abi sürüklenme olsun daha kolay olur. Evet, sürüklenmeyi aktif ettik arkadaşlar. Şu an için Jaguar F-Type'i izliyorsunuz. Çok hızlı gidiyor. Uçma kolay ama havuza düşmek öyle kolay değil arkadaşlar. Gerçekten çok tehlikeli ve aşırı zor bir parkur burası. İkili parkur. Şimdi uçuşunu yaptı. Bayağı iyi uçtu. Bu arada Jaguar F-Type yeni bir araba demiştik. Bunun eskisi de var da bu yeni hali arkadaşlar. Jaguar'ın F-Type modeli, çok güçlü arabaları var Jaguar'ın bildiğiniz üzere. Size bu arada favori arabanızı yazmayı unutmayın arkadaşlar. Örümcek şu an için düşüşünü yaptı, sürükleniyor ama nereye kadar? Tabii ki buraya kadar. Bu kısa sürüklenmeyle havuza zaten düşemezdi arkadaşlar. Ve tam da öyle oldu. Ve havuz aslında çok güzel yerde. Düşmesi biraz kolay ama gerçekten biraz hızlı olmalı lazım arabaların ve kahramanların. Maalesef Jaguar F-Type başarısız. Sırada Lotus'un Evora modelini izleyeceksiniz. Kaptan kullanacak. Yine çok güçlü, çok hızlı bir Lotus arkadaşlar. Tabii bu arabaları ülkemizde görmek mümkün değil arkadaşlar. Yani yok zaten. Sadece Lotus'un Elise modeli var. Şu sarı olan var ya soldaki turuncu. Onlardan var ama onlar da o kadar az ki. Yani milyonda bir ihtimal belki görebilirsiniz. Onun dışında Lotus Evija, Evora ve diğerlerini görme şansınız yok arkadaşlar. Şu an Lotus Evora'yı izliyorsunuz. Biliyorsunuz bu parkurda önce bir Etrafında bir dönüş yapmaları gerekiyor kahramanların. Ardından da uçup havuza atlamaları gerekiyor. Bakalım performans nasıl olacak? Şu an Lotus Evora'yı izliyorsunuz. Çok güçlü bir araba. Aşırı hızlı gidiyor. Oo, çok dikkat etmesi lazım. Bayağı hızlı gidiyor bu arada. Çok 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 dikkat etmesi lazım. İyi uçuş gelirse muhtemelen havuz gelir gibi duruyor ama işte bu taklalar maalesef hızı azaltıyor arkadaşlar. Hızı azalttığı için de ne oluyor? Havuza atlayamıyorlar. Bak şu an çok güzel gidiyor aslında. Ama düştüğü nokta, sürüklendiği bölge çok önemli. Öncelikle onu söyleyeyim. İyi düşmesi lazım. Yan düşme, sürüklenemezsin. Evet, tam da öyle. Yan düşerseniz tabii ki sürüklenemezsiniz ve şuradaki güzel havuza uçamazsınız, düşemezsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir Jaguar bir de Lotus yarıştı şu ana kadar. İkisi de başarısız. Yine Jaguar'dan devam ediyoruz. Jaguar'ın XE modeli karşınızda, bir sedan araba. Gördüğünüz gibi güzel araba. Çok hızlı ve pahalı bir araba arkadaşlar. Yine ülkemizde çok olmasa da belki böyle yine binde bir görebileceğiniz arabalardan bir tanesi. Önce şöyle bir etrafta bir dönüş yapıyor. Güzel bir dönüş. Gayet güzel bir araba. Gerçekten çok güçlü, çok hızlı ve lüks bir araç olduğunu hatırlatayım arkadaşlar. Jaguar XE mükemmel bir araba. Şimdi buradan yavaşça dönüşünü yaptı. Uçacak ve ardından da havuz gelecek mi bilmiyorum, bakacağız. Uçması kolay ama havuza düşmesi gerçekten çok zor arkadaşlar. Uçuşlar güzel olması lazım ki havuza iyi uçabilirsiniz. Şu an Jaguar XE gayet hızlı, hatta bayağı hızlı gidiyor. Jaguar XE. Ho. Çok iyi değil mi? Baksanıza. Muhteşem uçtu yalnız. Ya bu uçuşun sonunda havuz gelir gibi duruyor bana sanki ama birazcık da şüpheliyim diyeceğim de yok abi, havuz gelir. Muhtemelen havuz gelir. Oo, sürüklenme sonrası havuz gelir. Şimdi abi bu ne ya? Şaka mı bu? Resmen havuzun arkasına düştü. Ya o kadar güzel uçtu ki havuzun önündeki rampa onu havuzun arkasına attı resmen. Ya var ya, istesek bunu yapamayız arkadaşlar. Ama maalesef başarısız saymak zorundayım. Havuzun içine girmesi lazım. Bu daha da iyi uçtu. Bak uçma parkurundaki performansı güzeldi. Ama havuz parkurunda, havuz atlayışında maalesef başarısız oldu. Şimdi isterseniz bir demir adamı izleyelim. Lotus Elise'i izleyeceğiz arkadaşlar. Minik bir araba gördüğünüz gibi, çok küçük, iki kişilik ama böyle olduğuna bakmayın, çok hızlı bir araba arkadaşlar. Onu söyleyebilirim rahatlıkla. Yine ülkemizde dediğim gibi Diğer Lotus'lara göre milyonda bir, belki 100.000'de bir görebilme ihtimaliniz var. Daha önce görenler varsa gerçek hayatta yorumlarınızı yapın. Merak ettim ben de, acaba gören var mı? Ben görmedim henüz Lotus Elise. Gören varsa yazsın arkadaşlar. Şu an için turuncu renkli çok güzel bir Lotus Elise'de izliyorsunuz Demir Adam'ı. Umarım iyi bir uçuş gelir. Ardından da çünkü iyi bir havuza düşüş bekliyoruz. Şu an için Demir Adam'ın uçuşu. Oho, muhteşem bir uçuş. Hadi bakalım neler olacak acaba? Çok merak ediyorum şu an için. Çok dikkatli bir performans. Hadi abi gelir mi diyeceğim de abi uçuşu çok kötü ama bunun. Ya abi iyi uçacaksın ki havuza düşebilesin. Biraz yavaş kaldı gibi diyeceğim. Ve işte budur. <laughs> Laf ettik kötü uçtu uçtu diye. Çok güzel bir sürüklenmeyle Lotus Elise'in performansı hem uçma hem havuz parkurunda başarılı. İlk başarı Lotus Elise ve Demir Adam'dan geldi. Helal olsun diyorum. Recep abiyle devam ediyoruz. İnanılmaz bir performanstı Lotus Elise'in performansı. Aslında biliyorsunuz yere düşme dedim ki kötü uçtu falan dedim kendi kendime. Ama resmen çok güzel uçmuş. Harika uçmuş hem de. Tam böyle isabet. Birazcık da sürüklenip havuzun içine çok rahat bir şekilde düşmeyi başardı. Bu arada Recep abi yardırdı gidiyor biz konuşurken. Jaguar'ın F-Pace modelini kullanıyor. Bir SUV, bir hızlı araba arkadaşlar. Hem de lüks bir araç. Bakalım Jaguar'ın bu güzel arabası Recep abiyle parkurda başarılı olacak mı? Daha sonra da son olarak Baldi izleyeceğiz. Lotus Evija'yı kullanacak. Yine çok hızlı, çok güçlü. Görme ihtimalimiz <laughs> olmayan arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Şu an izliyorsunuz Recep abi. Çok hızlı gidiyor be. Bu arabanın performansı çok iyi. Onu söyleyeyim. İyi uçar, iyi de havuza düşer diye düşünüyorum. Şimdi uçuş geldi. Abi bu taklayı atmamaları lazım ya. Bak bu takla gelince arkadaşlar %99 şey oluyor. Yani uçamıyorlar. Çünkü bakın sürekli döndüğü için hızlanamıyor havada. Uçuşu yarım kalıyor. Ve maalesef düşüşü kötü olacak gibi gözüküyor diyebilir miyiz? Allah! Sürüklenme geldi. Geldi, geldi, geldi. Ama yavaş geldi. <laughs> Olmadı. Biraz daha hızlı olması lazımdı. Lotus Elise de aynısı oldu biliyorsunuz. Biraz hızlı gitti yalnız o. Hızlı sürüklendiği için rahat bir şekilde havuzun içine düşmeyi başardı. Ve parkurun tek başarılısı oldu Lotus Elise. Ama daha var. Son bir arabamız var. Lotus Evija'yı izleyeceğiz arkadaşlar. Yine mükemmel arabalardan bir tanesi. Çok özel bir araba arkadaşlar. Bunlar koleksiyonluk arabalar. Öyle görebilme ihtimalimiz olmayan arabalar.
Bakalım Baldi bu nadir, bu koleksiyon arabayla nasıl bir performans gösterecek, merakla bekliyorum ve izliyorum arkadaşlar. Sizler gibi Baldi yavaş, sakin, sakin ol. Güzel, gayet iyi bir şekilde Lotus Evija performansına devam ediyor. Sağ tarafa böyle biraz kaydırdı. Hop, yavaş, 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 yavaş. Hadi bakalım. Devam arkadaşlar. Devam, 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 devam. Şu an var ya, Baldi yardırıyor resmen. Bu araba çok hızlı gidiyor. Bunu tutamazsınız arkadaşlar. Çok hızlı gidiyor. Kesin havuzu geçecek. Şimdi uçuş. Muhteşem bir uçuş. Yalnız bu parkurda biliyorsunuz, birini iyi yapmayacaksınız. İkisini de iyi yapmanız gerekiyor. Hem iyi uçup hem de havuza iyi düşmeniz lazım ama havuz nerede? Baldi nerede? Abi dedim size ben. Ama şöyle söyleyeyim. Lotus Evija hepsinden en iyi uçuşu yaptı. O kesin arkadaşlar. Bu bir uçma parkuru olsaydı Lotus Evija parkurun kazananı olacaktı. Ama bu bir hem uçma hem havuz parkuru. Maalesef başarısız. Günün tek başarılısı, tek kazananı var arkadaşlar. Lotus Elise'le Demir Adam'ın performansı. Bakın abi, arabaya bakın. Minik ama ne güzel performans gösterdi. Hepiniz bir kez daha görmüş oldunuz. Gerçekten bu parkurlar çok sevildi dediğim gibi. Yakın zamanda farklı bir parkur birleştirmesi yapacağız. Yani ikili parkur yapacağım. Hangilerini yaparım onu şimdi söylemiyorum ama göreceksiniz. Çok beğendiğiniz ikili parkurlar gelecek arkadaşlar. Umarım böyle güzel seri istekleriniz olur. Zaten bunu da sizler sayesinde ben yaptım. Yine güzel parkur fikirleriniz, seri fikirleriniz varsa yorum bölümüne yazmayı unutmayın arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.